Elinden hepinize merhaba.
Bak bak bak.
<laughs> Babam ne yapmış?
Bu babaannesi gelsin bunu düzeltir. Bu yamuk ya, babaannesi düzeltir. Bak oğlum güzel mi bu yası? Oh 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 oh. Böyle yapalım böyle. Böyle böyle sallayalım. Ne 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 ne.
<laughs> Niye gülmüyor?
Yamuk yapmışız. Bilmem.
Çok ciddisin herhalde.
Oğlum. Oh.
Baba düşer ha, birden kayar.
Yalnız. Oh. Düşsün. Düşsün be. Yuvarlansın. Yuvarlansın oğlum. Oh. Oh. Annesi bak ne kadar güzelmiş annesi.
Çok rahat gözüküyorsun herhalde.
Oh. Oh keyfe bak. Oh. Yat anasını satayım. Yat.
Şimdi seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Gel. Oh, oh, oh. Bakayım. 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 Dur. Gözüne bir şey katmış. Hı. Hı. Ne ne ne. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Oh. Oh, annesinin gülü. Nerendim geçledi sendim sandım baba. Bunu. Gel kahve yapalım. Oluş. Oluş. Merhaba. Ya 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 ya. Oy mutsuz. Mutsuz çünkü çok sıktı anası. Çünkü anası öpe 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 bitiydi. <laughs> O ağız ne? <laughs> Bakın yanakları nasıl titriyor. <laughs> Bırakınca.
Merhaba. Ben yakışıklı biriyim. Ben çok yakışıklıyım maşallah deyin teyzeler. Maşallah. Bunu buraya koyduk. Bunu da çok seviyor mu sevmiyor mu anlamadım. Yiyemediği için sinirleniyor. Birazdan bağıracak bakın. Şimdi kendime şöyle kahve yaptım. Bir de e, dolapta hurma vardı, ondan yiyorum. Kırdım tripodumu. Yani sonunda bunu da başardım. Nasıl oldu anlamadım. <laughs> Bir anda oldu. Evet. Eralp başladı. Yiyemediği her şeye sinirleniyor. İnşallah oğlum büyüyünce de böyle iştahlı bir bebek olursun da. Çünkü Özgüdür de böyleydi. Ee, bu dönemler ek gıda falan da gayet güzel yiyordu, yapıyordu. Ama sonra iştah kesildi çocuğun o günden beri. Yani her şeyi yiyor bu arada Özgüdür ama çok az. Yani mesela insan iki kaşık alıp doyar mı? Çocuğum doyuyor. Valla ne yapacağız onun e, yemesiyle ilgili bilmiyorum. Artık bir şekilde büyür. Eskisi kadar kafaya da takmıyorum açıkçası. Önceden çok üzülüyordum. Çok kafaya takıyordum ama artık takmıyorum. İştahsızsa çocuk iştahsızdır. E ben de öyleymişim. Murat da öyleymiş küçükken. O yüzden e, herhalde bize çekti genetiği. İnşallah bu bize çekmez diyeyim. E, Karasu'da üçüncü günüm. İki gündür geldim ama çok vlog çekemedim. İşte e, ev biraz tozluydu. Sevil annem yok. E, babaanne de yaşlı yapamıyor. O evle uğraştım. Üst katları falan temizledim. E, alt katı zaten her gün süpürüp siliyorum. Çünkü burada daha çok olduğumuz için, burada yiyip içildiği için her gün kirleniyor mutlaka. Zaten çay yanında mutlaka bir çekirdek olayımız var. O yüzden çekirdek mutlaka dökülüyor. E, ama güzel geçiyor günlerimiz. Sakin geçiyor en azından, öyle söyleyeyim. Çocuk çocukları böyle bırakıp bir yerlere gidemiyoruz açıkçası. <laughs> Sevil annemi bekliyorum o konuda. Çünkü babaannem de hani şey yaşlı olduğu için Eralp'i alıp gitsek diyorum. Özgür'e çok şey yapamıyorum, bırakamıyorum. Ee, Sevil annem geldikten sonra böyle akşamları en azından Murat'la çıkarız artık o geldikten sonra. Çünkü babam da kahvede oluyor, babaanne tek oluyor, bırakıp çıkamıyoruz. İkisini de gece uykusuna yatırıp Sevil annem de <laughs> geldikten sonra belki akşamları birkaç kaçamak yaparız, birkaç akşam. Ee, onun dışında güzel geçiyor. Deniz çok kötü Karasu'da. Zaten Karasu'nun denizi hep böyle, yani çok nadir olur böyle düzgün, e, sıcak, temiz, dalgasız e, deniz çok nadir. Şu anda henüz daha onu e, şey yapamadık, giremedik, onu göremedik. Bakalım biz buradayken e, görebilir miyiz bilmiyorum. İşte bir Hemşin, Karasu öyle gidip gidip geleceğiz Eylül'e kadar.
Türk kahvesi yıllardır içmiyordum. Bugün canım Türk kahvesi çekti. Şeref babam içince böyle kokusu geldi. O yüzden bugün Türk kahvesiyle geçeyim diyorum. Eralp orada kendisiyle boğuşurken oyuncaklarla ben de burada keyif yapıyorum. Ana gibi anayım. <laughs> Bak ağzını açmış oyuncağı yemeye çalışıyor. Oğlum yemek değil o. Çocuk şey ya. Ha. Hele biz bir şey yiyince var ya, görmeniz lazım. O da ağzını açıyor. <laughs> Çok biliyormuş gibi. Hı. Hı. Hadi. Bugün dereotlu poğaça yapmak istiyorum. Ee, Muratlar bir gelsin. Çocuğu bırakıp markete gidemiyorum. Çocukla da markete gitmek zor açıkçası. Arabası zaten e, Murat'ın arabasında kaldı. Kucağımda da artık taşıyamıyorum. <laughs> Daha üç aylıkken biraz zorlanmaya başladım taşıma konusunda. Muratlar gelsin, markete gidip eksikleri alacağım. Bir dereotlu poğaça yapacağım. Şeref babam çok seviyor. Ee, güzel yapıyordum. Bayağıdır yapmıyorum. İnşallah unutmamışımdır. İnşallah el lezzetim hala <laughs> yerindedir. Dereotlu poğaçayı çünkü bayağıdır ya- yapmıyorum, yapamıyorum. Ama bugün yapacağım. Hadi bakalım. Bu uyuyor.
Ama yamuk sallandığın için ama. Ha?
Babası da Özgür duruyor, sallıyor. Salıncak yaptılar.
Şu önünü biraz kaldırmam lazım. İyi bakayım.
Kahveciye mi gidiyorsun? Kızım, kızım orada erkekler oyun oynuyor bebeğim. Orası çocuklara uygun bir yer değil. Hayır, hayır Özgü Duru. Murat kahveye gidiyorum diyor. Nasıl mı gidecek? Yürüyerek. Açar ki. Şimdi dereotlu poğaça için şöyle yüz elli gram diyordu. Ben göz kararı yine e, ısıt yani dışarıda bırak, bıraktım tereyağını. Oda ısısında konuşamıyorum. <laughs> Tereyağı koydum. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. Bir tam bir çay bardağı yapmayalım da bir çay bardağından bir tık az yapalım. Bunu şimdi şöyle bir çocuk ceyranda kaldı ya. Bir tane yumurta kıracağım. Bir tanesinin sarısını üstüne sürmek için ayıracağım.
Aşkım yemek yiyecek dedin, bana köfte yedirtmedin ya çocuğa.
Doğru. Yemekten sonra. Doğru hatırladım. İki tane yumurtayı koydum. Bir tanesinin sarısını ayırdım üstüne sürmek için. En önemlisi dereotuna kesinlikle sirke ekliyorum. Çünkü Çok lezzetli yapıyor ama kaşığım da durmuyor. Fark etmiyor üzüm elma.
Anne köfte yiyeceğim. Köfte yiyip sonra dondurmamı yiyeceğim.
Tamam bir tane.
Şimdi ama.
Şimdi, şimdi ben bir şu işimi bitireyim, poğaçamı yapayım.
Bakayım anne sana. Bakayım.
İki yemek kaşığı yoğurt ekleyeceğim.
<laughs> Anne bak elim kesilmiyor. Anne bak elim kesilmiyor.
Anne, tamam. Teşekkürler. Git şimdi ellerini yıka. Dereotu oldu.
Kokması lazım.
Bir tatlı kaşığı kadar şeker.
Evet.
Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum.
Çok az küçük köfte ver babacığım.
Bir demet dereotunu e, böldüm, doğradım, içine koydum. Şimdi unu ekleyeceğim. Bir paket kabartma tozu.
Arife. Reklam değil. Başka neydi? Toz biber. Baba nereye koydun biberi? Biberi nereye koydun?
Toz biber. Orada bak.
Heh.
Bir çay kaşığı da bende var. Pul biber diyor. Ben toz biber koyuyorum arkadaşlar. Acı olmasın diye. Şöyle bunu da karıştırıyorum. Ve artık üç buçuk su bardağına yakın unu koyacağım. Sonra bakacağım kıvamına. Evet, şimdi artık şekil verme aşamasına geçeceğim.
Evet.
Evet, şimdi şöyle elime alıyorum.
Babaanne gel.
Bir tane yiyeceğim sadece ben, bir tane. Ekmek aldım.
Şöyle açıyorum.
Bir şeyler yedim. Bir tane daha.
Ha, çatal istemiyor musun?
Ha?
Çatal.
Yok yok, ekmeğin arasına koyacağım.
Şöyle kapatıyorum.
Poğaçalarımın bir kısmı pişti. Şöyle çıkardım çatalla. Fırın şey yoktu. O yüzden böyle birazcık yapıştı altı. O yüzden çok yapışmasın diye sıcak sıcak çıkaracağım, koyacağım buraya. Bunu da hemen sıcak suya koyayım ki rahat çıksın o e, kalıplar. Evet, Murat da üzüm toplamış geldi. Bakayım. Oh.
Anne dondurmayı biz nereye koymuştuk?
Buzluğa koyduk kızım.
Orada tatlı bardak var. Getir.
Ama zaten bugün dondurma hakkını yedim. Yarın o.
Anne ben
Bak poğaça pişirdim ben. Sıcak sıcak poğaça. O ne yiyorsun bakayım?
Alacağım şimdi ama ağlarsın.
Anne şişim geldi.
Kıyırlığına bakın.
Ağlayınca kadar bir değil mi?
Tatlatması.
Kıyırlığına bak.
Ne oldu? Aldı anne ya.
Al diyor. Ya da hoppa diyor, bu ellerini tut.
Hadi gel.
Ellerini bütün ellerini kendi kendini.
Hadi. Hadi.
Evden itiyor artık biliyor musun?
Hadi hop.
El tut ellerini.
Hadi hop. Hadi. Hadi hop.
Tut böyle hoppa yap, hoppa yap.
Hadi hop. Hop. Hadi hop. Hadi hadi.
Bak, bak Murat bak.
Hop.
Ağzını açmaya bak. Almaya çalışıyor.
Hadi gel. Hadi hadi. Oh. Hello. Hello. Hmm.
Oh, yes.
Hmm. Ah.
Allah test çocuğun resepsi çekmedi.
Hmm.
Güzel mi kızımızın?
<laughs> Herhalde tipine bak.
Benim dudağımı çek bir bakacağım.
Ha, dudağını bu kalemle boyamış. Özgür bir daha görmeyeceğim. Tamam mı? Tamam bebeğim.
Hı hı.
Zararlı diyorum. O kalemler mikroplu, ağzına sürmemelisin.
Tamam tamam.
O kalemin kapağını da kapat aşkım da.
Kapattım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Denize. Hadi çek.
Yaptığım poğaçalardan getirdik. Meyve suyu da aldık. Böyle atıştırıyoruz. Şu şeyi çok seviyorum. Ne bu? Avşar. Karadutlusu efsane güzel bu arada. Eralp de uyandı. Deniz yine çok dalgalı. Ama böyle temiz gözüküyor ama deniz anası varmış.
Gel. Gel Pişko.
Eralp anneciğim. Anişko. Aşkişko. Burada kim varmış? Çekil bakalım, ilk kez kuma basıyor. Ay Eralp. Mayoları burada giydirip denize soksak mı?
Çok soğuk aşkım, bildiğin gibi değil.
Ya ısınma.
Hayır hayır, bu hasta olur hemen.
Çok soğuk ama evet. Murat.
Ha işidi işidi. <laughs> İşidi işidi işidi.
Ay.
Tamam. Tamam.
Ağladı, gördün mü? Bu arada biz denizden sonra eve geldik, yemek falan yedik. Çok yorgunuz aslında. Yorgunsun değil mi sen de?
Yo, iyiyim.
Eralp'i taşımaktan biraz kollarım ağrıyor.
Benim de belim çok. <laughs>
Kollarım biraz ağrıyor o kadar.
Çocuk daha üç ayda bizim belimizi büktü. Bu çocuk altı aylıkken nasıl taşınacak bilmiyorum. İnşallah bir an önce yürümeyi öğrenir. <laughs> O yükten de kurtuluruz. Gerçi yürümeyi öğrense de her türlü kucakta olur zaten. Ee, Özgür'ün patenleri arabadaydı. Dedik ki bir sahile gidelim. Özgür sahilde rahat rahat paten sürsün. Belki kocam dondurma ısmarlar.
Yok ki burada dondurmacı aşkım.
Nasıl yok ya? Vardır.
Şu karşıda var mı bilmiyorum, yok diye biliyorum ama.
Yokmuş. Yokmuş. Alacak hiçbir yer yok mu ya?
Bakarız. Bakkaldan alırız.
Ee, sevmem. Açık dondurma seviyorum ben.
Anne yaptım.
Değil.
Çok güzel.
Neyi yaptın? Ellerini mi? Aferin kızıma benim.
Anne herkes hala
Dur yavaş şöyle.
Şu kire bak.
orada. Sabah mı?
Yo, akşamüstü.
Gece anneciğim.
Gece mi?
Şimdi o paten sürecek.
Şimdi gece.
Gece olacak yani. Belim çok ağrıyor. Hadi bakalım. Sen markasını nereden biliyorsun?
Anne bak bizim eski arabanın aynı marka.
Kızım annem bilmiyordur ha.
Ay evet. Kızım sen çok akıllısın ha maşallah. Maşallah subhanallah. Ay.
Çok yavaş dalgalar gelmeye başladı.
Görmüyor musun? Kocaman dalgalar.
Pateni de çözdük. Bisikleti de çözdük. Scooter zaten. Bisiklette bir işte o e, şey tekerleksiz ne diyorlardı ona? İki tekerlekli kullanırsa e, tamam olacak. Ama onun dışında kullanıyor. Öğrensin ya, her şeyi sürsün valla. Şimdi ustalara geldik. Bir mekan yapmışlar. Dışarısı falan deniz varsa ama çok sesli, çok kalabalık. Aşırı.
Bir tane çilekli magnolia istiyoruz. Bir tane ice latte istiyoruz. Bir tane de çay istiyoruz.
Dışarıda yer bulduk ve dışarı çıktık. Murat'ta da poz ver diyorum, zar zor verdi.
Ice latte oranın.
Ben ice latte söyledim.
Bir yudum içeceğim.
Hayır.
Bir yudum.
Özgür Magnolia, Murat da çay. Ne o?
Mühendisliğimi düşündüm de bunu.
Ayna. Çok iyi yapmışlar ya.
Sen evine böyle bir şey yaptırmak istesen ben sen dersin nasıl sileceğiz? Yaptırmayalım.
Ne?
Diyelim ki evine böyle bir şey yaptıracaksın. Sen dersin nasıl sileceğiz? Yaptırmayalım.
Camları değil mi? Düşündüm biliyor musun nasıl siliyorlar diye. Nasıl siliyorlar camları ama hiç leke olmuyordur ki.
Ha?
Hiç leke olmuyordur ki.
Niye olmasın aşkım?
Niye leke olsun?
Toz oluyor da.
E toz başka bir şey canım, leke olmasın yeter ki.
Şöyle kremalı, çikolatalı kruvasan söyledik.
Ben sana bir tane hazırlayayım mı?
Efsane gözüküyor.
Koyuyoruz, tamam mı? Sonra çikolata alıyoruz. Sürüyoruz. Sonra şöyle bir daha bölüyoruz şöyle. Aç ağzını.
Nasıl?
Dur.
Geldim. Şöyle çay yaptık, içiyoruz şimdi, dinleniyoruz. Artık videoyu kapatıyorum. Daha edit yapacağım. Bir sürü işim var. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.